Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Almanca'da sıfatlar konusunu ele alacağız. Sıfatlar bir dilin zenginliği açısından son derece önemlidir. Sıfatlar adjektif olarak değerlendirilir. Türkçemizde sıfatlar hangileriydi onu hatırlayalım. Mutlu, hüzünlü, büyük, küçük, güzel, çirkin, yavaş, hızlı, zengin, fakir, sağlıklı, hasta, temiz, kirli, mat, parlak gibi ifadeler adjektif yani sıfatlar olarak adlandırılırdı. O zaman çayınızı, kahvenizi, defterinizi, kaleminizi alıyorsunuz. Sıfatlar konusuna başlıyoruz. Groß, büyük, groß, büyük. Dieses Haus ist groß. Bu ev büyük. Dieses Haus ist groß. Bu ev büyük. Das Haus, evin artikeli das olduğundan dolayı bu ev derken dieses Haus ist groß. Burada şunu vurgulamak gerekir. İ ve E harfleri Almanca'da yan yana gelince farklı bir ses çıkar. Bu uzun bir i şeklindedir. Dieses Haus, dieses Haus. Az önce groß'u öğrendik, büyük. Şimdi klein, klein, küçük. E ve I harfleri yan yana gelince I diye okunuyordu. Klein, klein, küçük. Diese Tasche ist klein. Diese Tasche ist klein. Bu çanta küçük. Çantanın artikeli die olduğundan dolayı diese Tasche belirtiyoruz. Bu çanta küçük. Diese Tasche ist klein. Çanta küçük deseydik die Tasche ist klein diyecektik. Die Tasche ist klein. Diese derken de arkadaşlar i ve e harfleri yan yana gelince uzun bir i sesi çıkarılır. Diese Tasche ist klein. E ve i'de de I olarak okuduğumuzu bir daha vurgulamak istiyorum. Diese Tasche ist klein. Almanca'da sıfatları öğrenmeye devam ediyoruz. Sıradaki sıfatımız schön. Güzel, schön. S, C ve H harfleri yan yana gelince Ş harfi çıkıyordu alfabede. Schön, güzel. Die Aussicht ist sehr schön. Manzara çok güzel. Die Aussicht ist sehr schön. Sehr Çok anlamında. Az önce güzel sıfatını görmüştük. Schön. Sırada çirkin var. Hässlich. Hässlich. Dieses Bild ist hässlich. Bu resim çirkin. Resmin artikeli das, das Bild. Dolayısıyla bu resim derken, belirtirken dieses Bild dememiz gerekiyor. Ve bir noktayı daha belirtmek gerekirse hässlich'teki umlautlu A, E'ye yakın bir ses çıkarılarak okunur. Hässlich. Dieses Bild ist hässlich. Almanca öğrenmeye sıfatlarla devam ediyoruz. Schnell, hızlı, schnell, hızlı. S, C, H harfleri Ş sesini çıkarttığını daha önce söylemiştik. Örneğimiz Das Auto ist schnell. Araba hızlı. Das Auto ist schnell. Araba hızlı. Bu araba hızlı demek isteseydik Dieses Auto ist schnell dememiz gerekiyordu. Ama burada artikeliyle kullanılmış. Araba hızlı. Das Auto ist schnell. Buradaki sıfatımız langsam. Yavaş. Langsam. Der Zug ist sehr langsam. Tren çok yavaş. Der Zug ist sehr langsam. Alt. Alt yaşlı anlamında bir sıfat. Meine Großmutter ist sehr alt. Anneannem, büyük annem çok yaşlı. Meine Großmutter ist sehr alt. Burada alt sadece yaşlı anlamında değil, Almanca'da bazen eski anlamında da kullanılır. Örneğin neu, yeni, alt, eski, eşyalar içinde eski anlamında bir sıfat olduğunu söyleyebiliriz. Jung, genç. Mein Sohn ist jung. Oğlum genç. Mein Sohn ist jung. Oğlum genç. Glücklich, sıradaki sıfatımız glücklich, mutlu. Heute bin ich sehr glücklich. Bugün çok mutluyum. E ve U harfleri yan yana gelince oy sesi çıkarıyordu. Heute bin ich sehr glücklich. Heute bin ich sehr glücklich. Burada heute'yi başa almak bazen konuşma açısından güzel bir izlenim bırakabiliyor. Her zaman ben, ben, ben iş sıfatıyla, öznesiyle başlamamakta fayda var.
Sıradaki sıfatımız traurig, üzgün, traurig. Er ist sehr traurig. O çok üzgün. Er ist sehr traurig. Sıcak. Sıcak, heiß. Heiß. Mir ist heiß. Sıcakladım. Mir ist heiß. Burada yapılmaması gereken bir hata, ich bin heiß ifadesi Almanca'da yanlış bir kullanımdır. Mir ist heiß. Soğuk. Soğuk, kalt. Kalt, Almanca kalt olarak ifade edilir. Bu sıfat genelde hava sıcaklığında kullanılır. Draußen ist sehr kalt. Draußen ist sehr kalt. Dışarısı çok soğuk. Burada yine yapılmaması gereken bir hata, ich bin kalt diyemeyiz. Yani benim kişiliğim, benim karakterim çok soğuk birisi anlamı taşır ki bu çok yanlış bir ifade olur. Sıradaki sıfat lecker. Lecker, lezzetli. Das Essen war lecker. Yemek lezzetliydi. Das Essen ist lecker deseydik yemek lezzetlidir olurdu. Ama burada yemek yenilmiş, tadına varılmış, geçmişte olmuş. Das Essen war lecker. Yemek lezzetliydi. Teuer. Teuer, pahalı. Dieses Kleid ist sehr teuer. Bu elbise çok pahalı. Kleid'in artikeli das Kleid. Dolayısıyla bu elbise derken belirtmemiz gerekiyor. Dieses Kleid ist sehr teuer. Bu elbise çok pahalı. Pahalıyı gördük, teuer. Şimdi ucuz. Billig, billig. Dieses Buch ist sehr billig. Bu kitap çok ucuz. Yine kitabın artikeli das Buch. Dolayısıyla bu kitap derken belirteceğiz. Dieses Buch ist sehr billig. Bu kitap çok ucuz. Sauber, temiz. Sauber. Das Haus ist sehr sauber. Ev çok temiz. Das Haus ist sehr sauber. Schmutzig. Schmutzig, kirli. Das Restaurant war sehr schmutzig. Restoran çok kirliydi. Laut, gürültülü. Laut. Die Straße ist sehr laut. Sokak çok gürültülü. Die Straße ist sehr laut.
Ruhig, sakin. Der Park ist ein ruhiger Ort. Park sakin bir yerdi. Burada der Ort artikeli der olduğu için Ort'un ruhige oradaki r takısını ruhige'ye eklenmiş durumda. Der Park ist ein ruhiger Ort. Müde, yorgun. Müde, yorgun. Nach der Arbeit bin ich immer sehr müde. İşten sonra her zaman çok yorgunum. Nach der Arbeit bin ich immer sehr müde. İşten sonra her zaman yorgunum. Almanca sıfat öğrenmeye devam ediyoruz. Das Papier ist dünn. Kağıt ince. Das Papier ist dünn. Der Hund ist dick. Der Hund ist dick. Köpek şişman. Der Hund ist dick. Das Zimmer ist hell. Oda açık. Das Zimmer ist hell. Oda aydınlık. Die Nacht ist dunkel. Die Nacht ist dunkel. Gece koyu, gece koyu karanlık.